Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir kutunun içerisinde arkadaşlar karanlıkta ve gecedeyiz. Gece olduğu için ve kutunun içinde olduğumuz için her yer çok karanlık arkadaşlar ve bu karanlığın içinde hayatta kalmaya çalışacağız. Ve aynı zamanda akşam olduğu için zombiler saldırmaya gelebilir ve sadece bir tane meşalemiz var. Hemen hızlı bir şekilde meşale yaparak başlamalıyız arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca meşale yapacağız. İlk önce bir tane tahtadan şöyle bir kazma yapalım, maden yapalım, taştan fırın. Ve meşale sayımızı artırıp etrafı iyice aydınlatalım. Şuna baksanıza. Sadece bir tane meşalemiz var. Şöyle hızlıca şunu hemen çevir. Çalışma masası. Oo, evde yapmalıyız. Zombiler saldırmaya gelebilir. Hemen ilk başta çalışma masasından önce arkadaşlar şöyle ev yapacak malzeme için. Oo, evi direkt o zaman yere yaparız. Doğru, bir dakika. Burası evin duvarı olsun arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya hemen koyabiliriz. Tamamdır, çalışma masası. Hiç ağacımız kalmadı. Hemen toplamaya devam edelim. Evet. Bir dakika, şu meşaleyi diğer elimize takarsak birazcık daha aydınlık olur baktığımız yerler. Çok güzel. Şuradan hemen hızlıca arkadaşlar ağaçları topladık. Kazmamızı yapmaya başlayalım. Hemen şöyle çevirelim. sekiz tane oldu. Hemen gidelim. Tamamdır, şuradan. O iki taneden bir tane kazma arkadaşlar. Her türlü yaptık. Ve hemen taş bulmaya başlayacağız. Şimdi burada zaten suyumuz var. Şu nedir? Bunlar çakıl arkadaşlar. Aynen, buradan yaparsak kumlar dökülür. Kumların dökülmeyeceği bir yer şurası var. Aynen, şuradan bir girelim bakalım aşağıya doğru. Dikkatli bir şekilde taş bulana kadar gideceğiz ve taşı bulduk. Evet. Şimdi merdiven şeklinde yapmaya devam ediyorum. Oo, burada kum var. Tamamdır. Şuradan hemen sekiz tane taş arkadaşlar ve artık kömür yapımına başlayalım. Ama bir dakika, kömür değil ki, odun kömürü yapacağız. Doğru. Şöyle hızlıca hemen şunları topla. Kaç tane oldu? altı tane oldu. Aynı zamanda şu anda madene de iniyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen başka aletler yapacak malzemeler bulursak çok güzel. Birazcık daha taş toplamak istiyorum. Çünkü kılıç da yapacağız. Zombiler saldırmasın. Evet evet, şuradan hemen toplamaya devam edelim böyle. Oo, çok güzel bir maden yaptık. on yedi tane. Gidelim artık. Bu kadar her türlü yeter arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi çoğaltmaya başlayalım. İlk önce gece hayatta kalmalıyız arkadaşlar. Ve gündüz olsa bile kutunun içinde olduğumuz için her zaman karanlık. Aynen, bu karanlığın içinde yaşamak zorundayız. Şöyle hızlıca bir tane fırın. Evet, fırınımızı buraya koyalım. Şimdi fırını koyduktan sonra bir tane taştan bir balta. Aynen, artık ağaçları hızlıca kırmak istiyorum. Evet, meşalemizi de çoğaltacağız arkadaşlar. Kendimizi güvenli bölgeye atacağız. Hemen hızlıca şuradan ağaçları toplamaya devam edelim. Daha fazla ağaç, daha fazla ağaç. Ağaçlar nereye kayboldu? Bir tane mi? Aha, şurada bakın. Ağaçların diğerleri burada. Karanlıkta göremiyoruz ki. Evet, yanına gelince görebiliyoruz sadece meşale yüzünden. Oo, şöyle hızlıca arkadaşlar hemen şuradan odun kömürlerini çoğaltmaya başlıyorum. Evet, şimdi bir tanesini koyarsak şöyle ilk önce kendini bir pişirsin. Bunu koyduktan sonra onların hepsi pişerken biz hemen ağaç toplayıp geri geleceğiz. Evi kutu şeklinde bitireceğiz. Böylece zombilerden de kurtulacağız. Biz hemen şuradan kırmaya devam.
Evet, şuradan ağaçlar alalım arkadaşlar. Evimizi bitirelim. Zombiler artık doğmaya başlayacak. Evet, yemek yapımına da başlamamız gerekiyor. Zaten hiçbir zaman gündüz olmayacağı için çok tehlikeli. Evet. Şimdi hemen şurayı şöyle bitirelim arkadaşlar. Buradan iki tane yataklık yer olsa şurası. Evet, şuraya bir tane kapı, tamamdır. Ağaçlarımız yetmiyor. Hemen hızlıca bir kez daha gidelim. Meşaleyi artıralım arkadaşlar. Aynen, şuradan bir tane alacağız şöyle çubuk. Evet, dört tane. Bununla hemen sekiz şöyle birleştir. on iki tane. Çok güzel. Evet, etrafımızı güçlendiriyorum arkadaşlar şu anda. Aynen şöyle hızlı bir şekilde artık etrafımızdan zombiler saldırmaya gelemeyebilir. Etrafı aydınlatıyorum. Ve şuraya da bakayım, beş tane var. Buraya bir tane, şuraya bir tane. Evet, buraya bir tane. Şuraya bir tane. Bir tane de şuraya. Oo! Şuna baksanız etraf iyice aydınlık oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane yanımıza taşımak için meşalemiz olsun, doğru. Kır hemen burayı. Evet, şimdi şöyle hızlıca şurayı da şöyle kıracağız arkadaşlar. Hemen buradan bu ağaçları bir alalım. Çok güzel. Hemen hızlıca arkadaşlar bu ağaçlar sayesinde de evimizi de bitireceğiz. Oo, çok güzel oldu. Etraf iyice. Bir dakika, şunu bir dikelim, ağaca ihtiyacımız olabilir. Bu tekrar büyüsün. Şimdi evin içi karanlık. Çünkü evin içine hiçbir şey koymadık arkadaşlar. Meşale yapacak hala odun kömürü üç tane var. Bu burada bir dursun. Şimdi şurayı biz bir bitirelim artık. Aynen, iki kapı tek kapı olsun. Evet, şöyle hızlıca burayı da bitirelim. İçeriye artık saklanabilelim. on üç tane kaldı. Aynen, dört tane. Oo, meşalemizi geri alalım. Şimdi içeriği kapatacağız. Çok az ağaç toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen. Daha sonra maden de yapmamız gerekiyor. Oo, burada bir maden buldum, hem de yerin altına giriyor. Kömür var. Aynen, şu kömürleri bir alalım artık. Çok güzel bir şey bulduk arkadaşlar. Evet, tahta kazmanın gücü birazcık yetmiyor. Keşke taş kazmamızı yapsaydık hemen. Evet, bunları toplamak zorundayız arkadaşlar. Topla topla topla. Hepsini şöyle hızlı bir şekilde toplayalım arkadaşlar bunları. Oo, şuna baksanıza, buradan devam ediyor arkadaşlar. Aşağıda lav var. Aynen, lavın olması da çok güzel. Aslında lavı getirsek demirden bir kova yapmamız gerekebilir ama. Aynen, o zaman ne olurdu? Çok güzel bir şekilde etrafı daha da iyi aydınlatırız. Camın içine koyarız lavı. Oo, şuradan bir çıkalım. Şimdi etrafı arkadaşlar şöyle bir bakalım. Aynen, şuradan çıkacağız. Çok güzel oldu. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar şuraya. Kömürlerimiz bayağı oldu. Meşaleyle şimdi daha da güçlendireceğiz. Evet, beş tane var. iki tane şöyle yaparsak. iki, hatta bir dakika, bunları fırına koyalım. Şu üç taneyi alalım, bunları koyalım. Bunlarla da üç tane üç tane. Evet, evin içini bir kere aydınlatalım.
Dışını da. Olamaz. İskelet sen nereden geldin? Kapı yapacak ağacımız var mı? Yok ki. O evimizin bu tarafı zaten açık arkadaşlar. Bir dakika. Nereye gidersek kurtulabiliriz. Şu tarafa doğru gidersek orada şurada bir ağaç var. Oo, orada creeper'lar ele geçirmiş orayı, gidemeyiz. Aynen orada creeper'ların bölümü olmuş. Şurada inekler var. İskelet var bir tane ineğin yanında. Aynen burada bal kabakları var. Ağaç kalmadı. Mecbur şuradan toplamaya başlayacağız. Hemen gidelim oraya doğru. Su zaten aşağıda var arkadaşlar. Suyumuz aşağıda olduğu için çok kolay. Evet. Aha büyücü bu nedir? Cadı bile doğabilmiş. Aynen şu aşağıdan bir toplayalım şu ağaçları. Evet buradan toplayabiliriz. Aha. Sen oradan buraya nasıl atmayı başardın? Olamaz, saklanalım şunun içine. Evet ağacımızı topladık arkadaşlar. Aha şunu bir yok edelim artık. Git buradan sen. Sen buraya neden geldiğini zannediyorsun ha? Tamamdır arkadaşlar, çok güzel oldu. Oo, zehir bizi öldürüyor mu acaba? Aynen yarım kalbimiz kaldı. Gece hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar ve şu anda etraf iyice tehlikeli olmaya başladı. Ama bayağı bir ağaç topladım şu anda. Evet biz meşale yaktığımız için bütün herkes bizi görüyor. Şuradan bir gidersek artık evimize girmeyi başardığımız anda güvendeyiz. Aslında tohum toplayıp tarlada yapacağız ama sabah olmasını bekleyemeyiz. Oo, iskeletler bizi gördü mü? Tamamdır, etrafta örümcek var ve çok güvenli şekilde evimize girmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şunları çevirelim hemen. Evimizin şu tarafını şöyle bir bitirelim zombiler gelmeden. Geliyor baksanıza, bizi gördü. Oo, kapıyı kapat hemen. Tamamdır, son anda kapı kapattım arkadaşlar. Az kalsın yanımıza geleceklerdi. Evet şurayı da şöyle. Tamamdır. Şimdi evimizin buradan gizli bir geçit yaptığımız anda arkadaşlar muhteşem şekilde tarlaya doğru gidebiliriz. Her zaman karanlık olduğu için işimiz çok zor. Yatsak bile zaten karanlık, yine zombiler doğacak. Yarım kalbimiz var. Tarlaya doğru gitmemiz de gerekiyor. Tamamdır. Başka da hiç yapacak bir şeyimiz yok ki zaten. Bir tane kendimize şöyle bir kılıç yaparsak. Aynen savunmak için. Bir tane kılıç. Gidelim şimdi buradan. Tarlaya kadar yol yapalım. Zombiler buralarda doğamasınlar. Evet, küçük zombi buradan bize saldırmaya gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Gidelim buradan. Git buradan küçük zombi, beni mi yok edeceksin sen ha? Evet. Şimdi bir tane daha zombi geliyor mu? Etrafımızda bayağı bir aydınlattık arkadaşlar. Şuradan bir tohum toplamaya başlayalım. Bu nedir? Ok, olamaz iskelet. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Oo. Arkadaşlar ok yanımıza düştü. Eğer bize değseydi ölebilirdik. Şimdi bunun çatısını kapatmaktan başka çaremiz yok. Evet şöyle çatıyı bir kapatalım artık. Kafamızın üzerine düşmesinler.
Aynen, yarım kalple yaşamaya başladık maalesef. Evet, şöyle hızlıca şurayı da kapatacağız. Çok güzel. Şimdi şuradan evimizin içinden gizli bir maden açıyorum arkadaşlar. Şuradan çubuk yaptığımız anda arkadaşlar on tane. Evet, şöyle hızlıca maden yapacağız. Kendimize zırh yapmaya başlayacağız. Evet, şöyle hızlıca tamamdır. on iki tane merdiven. Şimdi iki tane koyduk bile. İnelim buradan. Aynen, buradan altımızdan lav tuzağı çıkabilir mi arkadaşlar? Evet, iki tane daha koydum. Tamamdır, şimdi şurada kazmamız nerede? Taştan bir kazma yapmadık ki biz. O taştan bir kazma yapalım. Şöyle hızlıca üç tane, tamamdır. Zombiler artık siz istediğiniz kadar dışarıda durabilirsiniz. Dışarısı zaten karanlık arkadaşlar. Şuraya sekiz tane merdiven daha. Aynen, artık maden bizde. Evet, kafamızın üzerine kum da düşmez, hiçbir şey de düşmez. Aynen, ama bir dakika, burada zombiler doğmaya başlayabilir. İki tanecik meşalemiz mi var? Şuradan zaten hiçbir şey olmaz. Şuraya bir meşale koyalım arkadaşlar şöyle. İlerleyelim. Evet, çok güzel oldu. Hızlı bir şekilde bakın, buradan böyle gireceğiz. Aynen, madene bayağı bir iniyorum arkadaşlar ama hiçbir şey bulamadık. Keşke şöyle elmaslar falan bulsak, demir bulmamız da gerekiyor aslında. Demirden bir zırh da yaparsak gücümüz artar. Gece daha kolay hayatta kalabiliriz. Daha da inelim mi derine? Aynen, tarla suyun olduğu yere doğru gidersek buradan bir su da bulup tarla da yapabiliriz. Zombilere yakalanmadan. Gücümüz artsa aslında istedikleri kadar bize ok atsınlar. Hiçbir zaman canımız gitmez. Demirden full set yapsak arkadaşlar canımızı götüremezler. Buradan geri çıkalım. Bir dakika, burası çok karanlık olduğu için burada zombiler büyük ihtimal doğup bize saldırabilir. Şimdi biz evimizden geldik, buraya doğru indik. Şöyle gidersek belki su buluruz arkadaşlar. Suyu bulalım. Aynen, suya çıkan gizli bir geçit yapıyorum. Evet, evimizin etrafına sularla koruma yapacağız arkadaşlar. Sular yüzünden zombiler hiçbir zaman evimize yaklaşamayacak ama su almak için de demir kovaya ihtiyacımız var. Evet, böyle ilerliyorum ama suya galiba gelmedik. Bakayım be. Yarım kalbimiz kaldığı için çok büyük tehlikedeyiz. Zombi avlama yapmaya başlayacağız o zaman arkadaşlar. Zombilerden çürük et düşüyor mu? Bunlardan yiyeceğiz. Aynen. Bunlarla canımızı fullemenin zamanı geldi o zaman. Aha. Oo, kafamızın üzerine düşecekti az kalsın. Bir dakika, biz zombilerden çürük et toplamaya başlayalım. Canımızı öyle yükseltelim arkadaşlar. Evimize bir pencere mi açsak acaba? İskelet görünüyor mu arkadaşlar? Aha, zombi. Gel buraya zombi. Şimdi şu zombiden arkadaşlar çürük et toplayacağız. Evet, şöyle bir tane daha. Aynen, çürük et düşmedi arkadaşlar. Tecrübemiz üç oldu.
Evet. Şu anda etrafta hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Tohum var mı? Şu tarlaya çapa yapacağız. Aynen şöyle bir tane çapamızı yapalım. Tarlanın kenarına artık tohum koymaya başlayalım. Hızlı bir şekilde iskelet var mı? Enderman'ler var. Şuraya arkadaşlar çapalayacağız şöyle. Evet şöyle hızlıca. Aynen buraya. Tamamdır şöyle. Ve iki tane tohum arkadaşlar. Dikemiyorum şu anda, tamamdır. İki tane tohum diktik. Etrafta iskelet bizi ok tutturduğu anda ölebiliriz. Çok dikkatli olmalıyız. Oo, bakayım bir, burası temiz. Aynen burada toplayabiliriz. Gerçekten karanlıkta hayatta kalması çok zormuş arkadaşlar. Çünkü sürekli zombiler doğuyor. Evet, iskeletlere baksanıza karşıda. Bize bir tane ok atsa zaten yarım kalbimiz var, hemen ölürüz. Şu o creeper patlama sakın. Arkadaşlar creeper patlamasından son anda kurtuldum. Gördünüz mü? İskelet var orada, eve kaçalım. Oo, zaten o kadar kırdık, bir tane tohum çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son anda yanımızda creeper patladı. Son gücümüzle arkadaşlar arkamıza bakmadan kaçtık ve creeper patlamasında hiçbir hasar almadık. Gece hayatta kalmaya çalışıyoruz ve şu anki görevimiz canımızı yükseltebilmek için zombi avlamak ve aynı zamanda arkadaşlar suyun kenarına tarla yapacağız. O tarlayı toplayıp canımızı yükselteceğiz. Aynı zamanda şuradaki madenden ilerleyip demirler bulup arkadaşlar kendimizi zırhladığımız anda istediği kadar zombiler saldırsın, iskeletler ok atsın, canımız gitmeyecek. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.